Herkese selam arkadaşlar, ben Samet. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar oyun açıldı. Daha ben kod on hatasını yüklerken şimdi daha beş dakikası var açıldı. Umarım video sonsuzca izlenir. Açılmasına sevindim çünkü e, bugün bildiğiniz gibi cuma cumaya yetişmem lazım. Onun için hemen bir videoyu çekip atmam lazım. Bazı hediyeler diyordu. Şimdi oyun ne yapmış ne etmiş. Acil diyor. Tamam, sen geç bunu. Sen şu Iniesta'lı ha kontrat yenileme yüzde elli ucuz artık arkadaşlar, haberiniz olsun. Şimdi onda bakacağız. Şimdi yeni bir yenilik daha. Ne diyor? Geç bunu. Çok şey gelmiş ya. Ha, Google Play P E S iki bin on yedi Camping diyor. Bakın, Special Agent. Bu cumartesi diyor. Japon T V'de falan filan diyor. Mesut Özil, Iniesta, Aubameyang, Gabriel diyor. Ee, ona bir bakacağız arkadaşlar. Şu an bana tahminen bir top verdi gibi. Evet. Oo. Vay yavrum vay. Bak, oyun adamın dibidir arkadaşlar. Oyun adamın dibidir. Bitti. Herhalde özel bir top olması lazım ki hani. Ee, vallahi özel bir top. İkonik diyor. Agent Details ne diyor? on otuz level Mesut Özil, Aubameyang ya da Gabriel veriyor. Umarım bize buradan kim çıksın? Iniesta falan çıkmasın da. Ee, Aubameyang çıksın ya. Aubameyang'ı. Ama Aubameyang'ı kendim de alabilirim. Mesut Özil mi çıksın ki? Gabriel çıkmasın da. Artık şansımıza ne gelirse. Alınabilen oyunculara da bir bakalım. Google Play özel herhalde. Oo. Ha maşallah. Üf. Açalım mı topu? Oo, top açılış videolarımız artık renkli. Süper. Bak ben bu oyunu seviyorum işte. Veriyor ya. Kim kime bu devirde beleş top verir. Hemen açacağım. Ondan sonra şeylere bakacağız. Haydi bakalım. Full siyah mı? Oha. Bu kadar şansdan da tutturamazsam ben şansıma tüküreyim. Aha. Otomatik siyahta kaldı. Süper. Baka girdi oyun yine. Allah'a şükür. Haydi ver. Oo, Mesut Özil. Güzel. Mesut Özil'in gelmesine daha çok sevindim. Çünkü şey, ee, Şeyi alabilirim. Scoot'larını birleştirerek şu an. Bir Borussia Dortmund'un kaldı. Onu da alırım. Mesut Özil geldi. Cidden sevindim. Muhteşem oldu. Teşekkürler Konami. Adamın dibisin. İlk başlarda süründürdün ama sona doğru da coşturuyorsun bize. Adamsın adam. İlk başlarda cidden ilk oynayanlar bilir arkadaşlar. Zordu. Cidden zordu. Yani bu siyah toplar var ya, rüyamızda görüyordum ya da ben öyleydim. Uğraşa uğraşa. Şuradan hemen bir de kontrat yenilemeye bakacağız. Ondan sonra bir de Mesut, e, Mesut'la bir de maç yapalım arkadaşlar. Yani koskoca Mesut Özil'le. Mesut of. Koy anasını satayım ya. Mesut adamdır. Gomis de ileride. Şimdi örneğin ben Mesut'a sözleşme yenileyeceğim. Kaç diyorsun kardeş? bir milyar diyorsan beş, dört tane yapacağım. bir milyar. Sen dörtten değil beşten de yapalım. Bundan sonra alacağım hiçbir oyuncu yok zaten. Gel Mesut'um. yedi yirmi dört bizlesin artık. Şu şeye bakacağım. Messi'ye bakacağım bir de. Yoksa arkadaşlar şu kadroya baksa Gomis kaç acaba? Gomis'e de vereyim ya biraz. seksen bin param var vallahi hiç acımam hepsine. beş yüz, o altı yüz imzala, bitti. Oyundan Allah razı olsun. Bizi cidden şu an krallar gibi yaşatıyor ya. Helal olsun oyun. Bugün var ya herhalde bir de top açılışı gelir. dört videoyla günü tamamlarız. Üstten bir de Gangster New Orleans geliyor. Hadi iyisiniz arkadaşlar. Ya şöyle, oyun ne kadar iyilik yaparsa o kadar da şey oluyor. Yani farkında mısınız bilmiyorum. Ama hani ben de o kadar bollaşıyor demeyeyim de hani. Nasıl diyeyim? Hani aboneler daha da sanki artıyor. Sen ne kadarsın? Ol bir buçuk imzala. bin altı yüz adamsın. Bitti. yedi yirmi dört Messi. Bunların hepsini full sözleşmeye harcayacağım kazandığım paraları. Ayın kaçan kadar bilmiyorum. Sağda Messi, solda Ronaldo. Oo. Süper ya. Ronaldo kaç? Ronaldo bin beş yüzdür tam. Bu şekilde oynayacağım valla. Direkt. Ya üç mil şu an normal halde üç bin yüz kırk yani. on iki katı daha fazla maç oynarım şimdi Ronaldo ile. Para gitsin. Önemli değil. Hep bütün oyuncuları böyle bir, e, şey yapacağız. Mesut Özil'in gelmesine cidden sevindim. Iniesta iyi ki gelmedi. Bizde var zaten. Paketten çıktı otuz level zaten. Bu şekilde güzel oldu. E, var mı başka? Sağlam. Tamam. Sağlam gerisi. Bir de şey. Şu Pique ile, tamam mı? Aa, Şenol Güneş yetmiyor. E, şeyi çıkartırız. Pjanic yerine başka bir şey al. Al anasını satayım. Sneijder'i al hatta. Kim ne yapacaksın Samir Nasri'yi?
Tamam, neyse sıkıntı değil. Şöyle bir kaydedelim arkadaşlar. Bununla da bir maç yapacağız. Şenol Güneş'le birlikte. Bakalım G P'de de bence bir artış olacak. Bütün oyuncuları yenileyeceğim. Yani şöyle toplu bir şey olacak. Vereceğim vereceğim on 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 yaklaşık yetmiş sözleşme imzalayacağım. Paranın hiç bundan sonra dediğim gibi önemi yok. Şimdi hemen bir maça girelim. Bu videoyu da atmam lazım hızlıca. Haydi bakalım. Oyun o beş yıldızlı. Şenol Güneş de beş yıldız oluyorsa süper. Zaten iki Messi koy, iki şey koy. Yani Şenol Güneş'in şöyle hani postu düşük. beş yıldız yaptık. Demek Messi, Ronaldo bitiriyor işi. Bir de Mesut Özil. Mesut Özil on numara oldu ya. Cidden en iyisi geldi. Yani şansım tutmaz tutmaz oyun bug'a girdi Allah'tan. Yoksa bak sarıyı tutturdum Gabriel'e. Ondan sonra ben buraya ana avrat küfrederdim yani. Bir daha da oyuna da girmezdim cidden. Bende şans yok ya. Cidden bir şanssızlığım var. Allah razı olsun Konami abi. Artık daha iyi kadrolarda oynamamıza ee, ne diyeyim sebep oluyorsun değil de destek oluyorsun da değil. Ne denir ona tam? Sevap kazanıyorsun be Konami. Allah zaten ya tahminen arkadaşlar şimdi şöyle. Şu soruya da kısa cevap vereyim. Ayrıca videosunu da çekmeyi düşünüyorum. Eğer oyun bol vermeye başladıysa tamam mı? Tahminen P E S iki bin on sekizde mobile geleceğini düşünüyorum. Ve Mesut ilk golünü attı. Mesut Özil adamsın oğlum. Burası benim diyor. İşte bu. Sadece şu P E S'e Galatasaray, Fener, hani Trabzon, şu Türkiye'den dört beş takım daha gelse. Keşke direkt Süper Toto Süper Lig gelse. Şimdi geçen öyle bir anket gördüm. Umarım bu yıl yaparlar. Ya alsınlar ya, lisans çok mu zor? Türkiye Ligi cidden şey ya, e, önemli yani. Ya da biz ben duygusal davranıyorum. Hani Türkiye Ligi olsun yeter yani bana. Diğerleri hiç umurumda bile değil. Ya şimdi Galatasaray'da Bruma vardı. Ben de onu çok almak isterdim. Fener'de Lens vardı. Onu çok almak isterdim. Daha sonra kimler var? Durun bakayım, düşüneyim gelir. Galatasaray'da başka kim vardı? Hani şimdi şöyle Muslera'yı yüzde yüz de alamıyoruz şimdi. O da var. Galatasaray takımı olsa Muslera'yı seç, Urga'yı seç, yüzde yüz geliyor ama bunda free agent falan filan üç tane seçenek seçiyorsunuz. Üçünde de gelmiyor. ikiye kalıyor. Hadi altın olsa yine gelme ihtimali var. Bir de aynı oyuncular da çıkıyor. Ama oyun cidden bize çok e, Yani çok iyilik yapıyor arkadaşlar cidden, bakın bu oyun Ekim'de çıktı. Ekim'e kadar iyi kadro kimse de adam gibi yoktu. Ama Ekim'den itibaren e, bu son şeyden sonra hani herkese oyun vermeye başladı. Cidden helal olsun. O zaman Diego Lopez'in falan sözleşmeleri düşüktü. Hep yapacağım arkadaşlar. Bir daha hiç uğraşamam. Zaten G P biz ne için harcıyoruz? Kontrat için. Anasını satayım. İyi, biraz da iyi kadroyla oynayak. Kötüyle oynaya oynaya yorulduk. Yapabildiğim kadar yapacağım. Hatta ee, bu saatten sonra biraz daha hani şey, buradan ben kimi alayım? Bir hani Aubameyang için Borussia Dortmund'u kolluyorum. Onu bulsam onu alacağım. Bir siyah oyuncu daha. İyi ki şey çıkmadı ya. Ee, üzülürdüm yani. Zaten Afrika Scout'u var bende. Şeyde Borussia Dortmund'u da illaki boş bir zamanda bulurum yani. elli altmışa çıkartırım yani onu da aradan derken. Bir Gomis'e gol attırmaya denesek ama haydi oğlum Gomis. Biraz daha çabala. Cidden çok sevindim ya. Oyunla, oyunla cidden çok teşekkür ederiz buradan. Hepimizin adına ben teşekkür edeyim. Yani Gomis, Gomis. Bir Gomis'te merak ettiğim şu, acaba şu aslan hareketini yapıyor ya. Bayılıyorum ya. Onu acaba hani eklemişler midir özel oyuncu? Bazılarının özel şeyler ekliyor. Herhalde Muhammed Salah'a şey secde yapma diye var diye biliyorum. Yalan olmasın bakın. Şey olmasın hani var diye biliyorum. O cidden çok güzel. Mesela böyle Gomis'in de mesela aslan hareketi. Buna özgü hani bu oyuncuya. Zaten Gomis, hani ben bildiğiniz üzere Galatasaraylıyım. Hani zaten Türk takımlarından da sadece Beşiktaş var hani. Oradaki zaten sevdiğim bütün oyuncuları aldım. Bir şey e, Dembaba'yla şeyi de almaya çalışamıyor. Scout çok pahalı. Tamam, yavaşlattık Allah'tan. Şu Godin'le şeyi de maç içinde alıştırayım ya. Ya bir de sağlam teknik adam versen ya oğlum. Şu şeyi dört üç üç taktiğini oynatan muhteşem olur. Hani şu Ronaldo Messi için, yoksa bir sıkıntı değil. Zaten Löw var da. Vallahi faali de yaptım yani dedim. Belki vurdurtmayız. Penaltı olsa sıkıntı değil. Yine bir türlü hallederdim. Neyse bir bir güzel. Mesut Özil geldi renklisi. Şimdi top açılışları da bu saatten sonra artık daha renkli olacak. altı top olacak. Ee, herhalde bütün oyuncuları çıkarmaya çalışırız derken aa, terbiyesiz. Topa diyor. Abicim o nasıl bir topmuş da Ronaldo'yu tak tak indiriyorsunuz. Bakın şu köşeye atlayacağım.
Gördünüz mü? Ben kurtarırım arkadaşlar. Ben eski kaleci niye be-, benim elime verdi kaleciyi? Ben onu da anlamadım. Ben de fazla baskı yapmaya gidiyordum. Birden kaleci geldi elime. O da acayip. Neyse, sıkıntı yok. Hadi Gomis. Ulan Gomis bir gol atla. Çok şey istemiyoruz. Bir gol. İkinci maçı Gomis'in bu arada. Çok sevindim ya. Bedava top. Bir kalktım sabah bir resim paylaşmışlar. Bu arada arkadaşlar şey, e, Facebook grubu açmayı düşünüyorum. P E S ile ilgili. Katılır mısınız? Ona göre açacağım. Ah Gomis. At be oğlum. Çok uygunsun. P E S on yedi, e, Türkiye diye, mo-, e, P E S on yedi Mobile Türkiye diye açsam gelir misiniz arkadaşlar? Bana mutlaka yorum olarak atarsanız çok sevinirim. Ee, hani orada bütün eksiklerinizi şimdi şöyle arkadaşlar, e, hani bütün sorularınıza niye cevap veremiyorum onu da söyleyeyim. Ah, Gomis atıyorduk yine. Çünkü bu YouTube sisteminde ben te-, telden hani genel işlerimi halletmeye çalışıyorum. Çok ihtiyaç olmadıkça bilgisayarda çıkmıyorum. O yüzden ama şimdi Facebook grubunda bana her gelen mesajı ben direkt yorum olarak cevaplayabilirim. Açmayı düşünüyorum. Bu arada dokuz yüz abone olduk. Hepinizden Allah razı olsun. Çok mutlu ettiniz beni. Hepinize çok teşekkür ederim cidden. Hedefimiz bin abone artık. Umarım nice, e, binlere kanalımız böyle büyür gider. E, Allah'ın izniyle bu oyunlarda hep çekmeye çalışacağım hani. P E S keşke daha önce gelseydi P E S mobile ama olsun, bir geldi. Tam geldi cidden bu yıl. Teşekkür ederiz Konami'ye de. Cidden grafiksel olarak, oyuncu yüzleri olarak her türlü oyun çok muhteşem. Yani her oyunda böyle bulamazsınız. Bir, e, FIFA on altıda böyleydi. Muhteşemdi grafikler. Bir de bunda arkadaşlar. Güzel oldu. Sadece işte dediğim gibi tek eksiği oyunun bana göre, tabii ki herkese farklı. Sadece sadece bir şey olsun. Yani şu iki üç tane daha hani şu bizim, e, en azından tüm Süper Lig getiremezseniz bile üç şampiyonluk yaşamış beş takım, Bursa'yı da dahil ya da en kötü dört takımı getirebilirsiniz derken ulan Rafinha atıyordum var ya. Kaleciyle kullanayım mı? Kalecimiz kimdi? Artık yok. Kötü oyuncular devre bitti hani abi diyordunuz. Niye o kadar iyi kadrom var? Arkadaşlar işte oyun bize veriyordu üç milyar. üç milyar versen bir maçta kazandığın en baba para birdi. Gomis. Ulan Gomis. Ne şanssız adamsın var ya. Kaçıncı oldu bu? Bir gol at be. Aslanlar gibi kükre. İnsan gol atmaya da doyamaz o zaman.
yüzde yüz olmuş enerjide. Bu arada bir yandan da zamana bakıyorum ki şey olmasın. Ama cidden oyun iki iyilik yaptı bugün. En büyüğü bence ha, oyuncudan da çok benim için e, hani bugünlük şey ee, bu kontratları yüzde elli indirmesi. İkincisi de top hediyesi. Yani Mesut Özil on numara oyuncu ya, daha seksen ikilik oyuncu. Daha ne olsun. Mesut'a da ilk level otuz levele kadar da yükseliyor. İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Herkese iyi oyunlar dilerim. Kanalıma lütfen abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın. Bay bay.